Merhaba arkadaşlar, kanalıma Mine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir pratik, lezzetli iftara çayın yanına piramit pasta yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen burada iki su bardağı soğuk sütümü ekliyorum arkadaşlar. Krem şantim var burada iki paket. Onları da böyle ekliyorum. Güzelce çırpacağım arkadaşlar, katılaşana kadar çırpıcıyla. Ama sütünüzün soğuk olmasına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde çırpacağım arkadaşlar çırpıcıyla. Evet arkadaşlar, krem şantimi çırptım. Şimdi burada bir buçuk paket kakolu petibör bisküvim var arkadaşlar. Şimdi böyle güzelce karıştıracağım. Kakaolu olursa daha lezzetli olur arkadaşlar. Çünkü iç kısım beyaz, içinde de kakaolu görününce daha da hoş olur. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. İsteğe kalmış arkadaşlar. Bu şekilde şimdi hepsini güzelce karıştıracağım. İstediğiniz kalıba koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada poşetlediğim kek kalıbı var arkadaşlar. Çünkü onu şimdi koyacağım poşetlediğim kek kalıbına. Yani dört beş saat buzlukta dinlendirdikten sonra arkadaşlar çıkarıp o şekilde çikolata sosu veya pudingle birleştireceğim arkadaşlar piramit pastamı. Ama en az dört beş saat buzlukta dinlenip beklemesi lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada hemen kek kalıbıma güzelce bırakacağım hepsine dikkatli bir şekilde. Her tarafına eşit şekilde bırakacağım arkadaşlar. Çayın yanına iftara çok kolay ve pratik bir pasta tarifi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsini güzelce yayıyorum arkadaşlar.
Üzerini kapatıp dört beş saat en az buzlukta güzelce donmasını bekleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar güzelce bastırıyorum. Kalıp şeklinde çıksın diye. Bir buçuk paket petibör bisküvi kakaolu, iki pakette kremşanti var arkadaşlar. İçinde iki su bardağı soğuk sütle çırptım görmüş olduğunuz gibi. Ve bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi ben hemen buzluğuma koyacağım. dört beş saat dinlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç, üç buçuk su bardağı sütüm var. Burada bir tane kakolu pudingim var arkadaşlar. Pastamın üzerine dökmek için, süslemek için arkadaşlar piramit pastamı. Şimdi böyle karıştıracağım güzelce ve ocağıma alacağım arkadaşlar pudingimi. Siz isterseniz çikolata sosla da yapabilirsiniz. Onu da kullanabilirsiniz. Hazır çikolata sosları var. Onlarla da şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Hemen şimdi ocağımın altını açıyorum ve ocağımın üstüne pudingimi bırakıyorum arkadaşlar. Katılaşana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pudingim hazır. Şimdi soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra pastamı dolaptan çıkaracağım artık. Piramit pastamı. Evet arkadaşlar, piramit pastam buzluktaydı. Çıkardım. Burada da pudingim hazır arkadaşlar. Şimdi hemen ters çevireceğim tabağıma. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel bir şekil aldı. Kek kalıbında. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde servis yap-, yapmanız bile yeterlidir arkadaşlar. Ben şimdi soğuyan pudingimi böyle üzerine dökeceğim arkadaşlar.
Çok güzel, lezzetli, iftara, çayın yanına güzel bir tat olacak arkadaşlar. Ama pudinginizin soğuması lazım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi de. İyicene dinlendirdikten sonra arkadaşlar hemen servis yapacağım arkadaşlar. Şimdi birazcık bu şekil dinlenmesi lazım. Şimdi Hindistan cevizimi de üzerlerine döküyorum. Ve piramit pastamız hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar pratik olduğunu siz de gördünüz ve kalıptan ne kadar güzel çıktığını da gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde afiyet olsun arkadaşlar. Yapanlara, deneyeceklere beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde dilimledim pastamı da, piramit pastamı da son hali bu şekil. Şimdiden yapacaklara, deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.